Selamünaleyküm.
عليكم السلام.
Nahle El Hamade.
طرف.
Tamam. İmam Musa.
İ İmam Musa.
İmam Musa. Tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam, tamam. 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 Müsaade. Hadi. Hadi. Esselamun Aleyküm. Bugün Ecir Kapısı olarak iki mağdur ailemizin ziyaretine geldik. Bunlardan bir tanesinin 10 tane, bir tanesinin de 5 tane çocuğu var. Ablalar bir başlarına yaşam mücadelesi veriyorlar. Aslında ev diyemeyeceğimiz kadar harabe bir yerde çatıdan akan suyun yerlerde görmüş olduğunuz gibi birikimi, yaşam alanının çok böyle sağlıklı olmadığı bir yerde çocuklarını yetiştirmek, büyütmek için mücadele veren bu ailenin çatısından akan suyu kesmek için siz yardımseverlerden yardım bekliyoruz. 10 tane çocukla bir başına, kadın başına mücadele etmek, bir de bu mücadelenin içerisine soğuğun ve karın girdiğini düşününce insan gerçekten tahayyül edemeyecek kadar zor şartların ortaya çıktığını burada gözleriyle şahit olunca duygusal anlar yaşıyor. Birazdan çocukların da o sevecenliğini, o sıcaklığını bu olaylardan habersiz bir şekilde size yaklaşımını gördüğünüzde ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız inşallah. Yardımlarınızı bekliyoruz. Bir umut da siz olun bu aileye. Allah şimdiden hepinizin ecrini versin. Rabbim inşallah onların da bu sıkıntılarını bir an evvel gidersin diyoruz.